Burnumuz akıyor. Eğer ateşle burun akıntınız varsa korkmayın. Çünkü e, koronavirüste burun akıntısı olmaz. Tam tersine kuru ve e, rahatsız edici bir öksürük ve ateş olur.
Öksürük.
Eğer burnunuz akıyorsa biraz rahatlayın. O bir koronavirüs enfeksiyonu değil. Onun için toplayıp zıplayıp hastaneye gitmeyin.
Değildir.
Eğer ateşe öksürük, kuru öksürük inatla eşlik ediyorsa, boğazınız kuru ama yanıyorsa ve kaslarınızda ciddi ağrılarınız varsa bir miktar dikkatli olun. Eğer hafif de olsa bir solunum güçlüğü içindeyseniz hemen yüz on ikiyi arayın. Benim böyle bir riskim olduğunu düşünüyorum deyin. Çünkü burada çok önemli bir şey var. Bu şunu değiştirmek lazım. Ateş, öksürüğü, aksırı olanlardan sakının. Temastan sonra el yıkayın. Ateşi, aksırı, öksürüğü olan önce kendini sakınmalı. Biz ondan sakınmamalıyız.
Evet, evet.
Saygımız gereği, başkalarına saygımız, toplumumuza saygımız, toplumumuza vermemiz gereken bir görev gibi algılamalıyız. Ve böyle bir şey olursa biz kendimizi çekmeliyiz. Bende bir sıkıntı olabilir, bana yaklaşmayın demeliyiz. Maskeyi biz takmalıyız. Korunmak için karşımızdaki değil. Biz onları korumak için hemen takmalıyız.
Takmalıyız aslında.
Maske hastayı korur. Hastalanmayı çok fazla korumaz.
Evet. Devam edelim hocam.
Yani burada önemli olan bu.
Evet.
Günde dört beş kez gargara. Burada tuzlu su, normal su çok büyük bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Ama tuzlu suyun gargara ile daha kolay yapılabileceği düşüncesi var. Mekanik gargara, gargaraya inanmayanlar da var. Ben mekanik gargaraya inanırım. Yapılabilir. Tuzlu su ne kadar? Çok basit, çok fazla tuzlu su koyarsanız boğazınızı tahriş edersiniz. Sirkeyle sakın gargara yapmayın. Bir ara internette böyle bir geyik dolaştı.
Evet.
E, o rahatsız eder, hücrelerinizin yapısını bozar.
Vardı öyle bir şey.
Virüsün daha kolay oraya yerleşmesine yol açar. Bir su bardağı suya maksimum bir çay kaşığının ucu kadar ya da düzlemesi kadar tuzu koyun. Onunla gargara yapabilirsiniz. Burnunuzu sık sık temizleyin. Ağzınızı sık sık temizleyin. Çok sık su için diye bir dedikodu var. Bir Japon doktorun önerisi falan filan.
Evet, evet. Hı.
Tabii ki çok sık su için. Bağışıklığınızı güçlü tutmak için düzenli olarak sıvı almanızda fayda var.